Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni sorarsanız bomba gibiyim. İstanbul Fencing Akademi'den sesleniyorum arkadaşlar size. Biraz sonra antrenör Murat Narin'le tatlış bir sohbet yapacağım. Eskrim konulu bir video çekmek istedim. Çünkü benim içimde uhde kalmıştır bu spor. Küçükken yapmak istedim ama Alanya'da doğup büyüdüğüm için yapamadım. O zamanlar yoktu. Şimdi orada da iki üç senedir bayağı revaçta. Türkiye'de çok fazla revaçta olmayan bir spor dalı olmasına rağmen son iki üç senedir bayağı up yapmış durumda. Şimdi Murat Hoca'yı bulalım ve ondan eskrimin detaylarını öğrenelim. Evet arkadaşlar, Murat Narin hocamız yanımızda. Onunla biraz sohbet edelim bakalım. Eskrimin özellikleri neymiş, faydaları neymiş, zararı var mıymış, her şeyi öğrenelim kendisinden. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok başarılı bir antrenörsünüz. Ben sizi tanıyorum ama seyircime de biraz kendinizden bahsederseniz sevinirim.
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, ben Murat Narin, e, bin dokuz yüz seksen iki Bursa doğumluyum. Ee, eskrime bundan yirmi yedi yıl önce sporcu olarak başladım.
Hı hı.
Ee, iki bin beş yılından itibaren de aktif olarak antrenörlük yapmaktayım.
Hı hı.
Ee, sporculuk kariyerimde işte yıldızlar, gençler, büyükler milli takımlarında yer aldım. Avrupa Dünya Şampiyonalarında ülkemizi temsil ettim. Birçok kez Türkiye şampiyonu oldum. E, sporculuk kariyerimi en son iki bin beş yılında üniversite yaptı, bitirdim.
Hı hı.
Ondan sonra da antrenörlüğe başladım. E, bir dört yıllık Rusya'da kaldığım bir süreç oldu. Burada hem eskrim olarak da ilerleme şansına sahip oldum.
Hı hı.
E, iki bin dokuz yılından beri de İstanbul'da antrenörlük yapmaktayım. E, iki bin on üç yılında kendi kulübümüz olan İstanbul Fencing Akademi'yi kurdum. Yaklaşık sekiz yıldır aşağı yukarı antrenmanlarımızı kendi kulübümüzde yapıyoruz. iki yılda bu yeni spor salonunda antrenmanlarımız daha güzel geçiyor.
Hı hı. Hocam sizi seviyorum ya.
Teşekkür ederim.
Beş soruyu birden <laughs> cevapladınız, helal olsun.
<laughs> Sağ olun.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Ben şimdi sizinle ilk dersimi alacağım. Ee, ve kırk yaşındayım hocam maalesef. Yani eğer performans sporcusu olmak istiyorsa bir genç kaç yaşında eskrimle tanışmalı?
E, normalde eskiden aslında sporcular daha çok sekiz ile on yaş arasında spora yönlendiriliyorlardı. Ama artık dünyada profesyonel anlamda sporcu olabilmek için bu yaş kategorileri daha az aşağı doğru çekilmeye başladı.
Hı hı.
Hani ne kadar erken başlanırsa aslında çocuktaki, e, uyum, koordinasyon ve gelişim daha hızlı olabiliyor.
Hı hı.
Eskiden, e, on iki yaş altında çok fazla uluslararası turnuva yoktu. Artık on yaşta bile uluslararası turnuvalar yapılabiliyor çocukların daha iyi gelişmesi için. E, biz kendi kulübümüzde beş altı yaştan itibaren çocukları eskrime başlatabiliyoruz.
Hı hı.
E, onların içinde de kendi oğlum da.
Aynı şekilde.
Benden olmaz ama yani.
Yok. E, bu performans anlamında sporcuların e, çocuklarını başlatması için uygun yaş aralığı.
<laughs> Benden olmuyor.
Bunun dışında bize on üç on dört yaşında gelen sporcular da var.
Hı hı.
Ayrıca eskrim e, veteranlar düzeyinde de yapılabilen bir spor. Dolayısıyla kırk yaş üstü, elli, altmış, yetmiş, seksen yaş üstüne kadar da müsabakalar yapılıyor. O yüzden her zaman hayatın her evresinde insanlar eskrime başlayabilir.
Hı.
Bu sporu sever ve beğenirse, kendine faydalı olduğuna inanırsa devamında yarışmacı olma şansına da sahip. O yüzden hiçbir zaman geç değil eskrime başlamak için.
Hı hı. Ay, hocam şey çok ilginç oldu yani hani altmış yaşından sonra emekli annelerimiz ya da babalarımız resim dersine vesaireye bir şeylere giderler ama yetmiş seksen yaş diyorsunuz eskrim için, süper.
Ya ben bir örnek vereyim. Ee, biz daha öncesinde işte burada eskrim yapan bazı velilerimiz e, çocuklarını eskrime getirdiler.
Hı hı.
Sonrasında kendileri de bunu sevdiler ve denemek istediler. Ve biz kendileriyle antrenman yaptıktan sonra birkaç ay sonra onları turnuvalara götürdük. Ve çok eğlendiler.
Hı hı.
Ee, ve başarılı da olanlar oldu arasında.
Süper.
Bu gittiğimiz turnuvalarda Avrupa Şampiyonası gibi organizasyonlardı.
<laughs>
Ee, orada özellikle son Dünya Şampiyonası'nda mesela elli yedi yaşında eskrime başlayıp yetmiş yaşında dünya şampiyonu olan bir Amerikalı var.
Wow, arkadaşlar.
Yani düşünün, elli yedi yaşta başlıyorsunuz, on üç yıl bu spora gönül veriyorsunuz ve yetmiş yaşında dünya şampiyonu oluyorsunuz ki oynadığınız insanlar zamanının olimpiyat şampiyonu olan insanlar da var, dünya şampiyonu olanlar da var, kırk elli yıllık eskrim geçmişi olan insanlar da var. Onların arasından azimle çalışarak onları yakalayıp geçebiliyorsunuz.
<laughs> Vay. Hocam peki normalde e, eskrim hangi ülkeye ait bir spor dalı?
Ya, aslında eskrim ilk ortaya çıkışı İspanya on dördüncü on beşinci yüzyılda ama bunun kurallar çerçevesinde bunun daha çok spora değil de o dönemde yapılan hali düello.
Yani hı hı.
E, şu, soyluların, lordların birbirleriyle yaptığı düello.
Hı, evet, filmlerde görüyoruz.
Bunun daha böyle e, silah eğitimi olarak organize şekilde yapılmasını sağlayan İtalyanlar. E, bunun dışında Fransa ve İtalya'da çok yaygın doğal olarak.
Hı hı.
E, dünyada da şu an en başarılı ülke aslında İtalya diyebiliriz.
Hı. Peki vücuda ve beyne çok fazla faydası olduğunu biliyorum. Okudum çünkü size gelmeden önce. E, hatta şey diyor internette, e, satranç oyunu gibi akıl işidir. Beynin sağ lobunu ayrı, sol lobunu ayrı çalıştırır. Dersime çalıştım bu arada arkadaşlar.
Çok güzel.
<laughs> E, faydalarını öğrenebilir miyim beyin için ve vücut için?
E, eskrim normalde e, hem dediğiniz gibi mental olarak gelişim hem de fiziksel olarak gelişime çok faydalı olan bir spor. Vücudun bütün kaslarını çalıştırabilirsiniz. Buna sırt kasları, bacak kasları dahil olmak üzere e, ve çok eforlu bir spor.
Hı hı.
E, örneğin bir saat koşuda siz yaklaşık iki yüz üç yüz kalori yakarken performans anlamında müsabaka yaptığınız bir eskrim antrenmanında altı yüz yedi yüz kalori yakabilirsiniz.
Hmm.
Bir saatlik bir antrenman diliminde. E, bunun dışında e, odaklanma, çabuk karar verme, E, konsantre olma gibi yetileri de destekliyor.
Arttırıyor.
Bunun için de reflekslere olumlu etkileri var.
Süper.
Bu yüzden hem tiyatrolarda postürün daha düzgün olabilmesi hem de hem de belli oyunların kılıçla beraber yapılıyor olmasından dolayı zorunlu bir ders tiyatrolarda.
Hı hı. Hı, şöyle dik durma açısından değil mi? Hı hı.
E, bunun dışında Amerika'da cerrahların eğitiminde, bizim ülkemizde de pilotların, savaş pilotlarının özellikle eğitimlerinde eskrim dersinin faydası olduğu biliniyor ve uygulanıyor tüm dünyada da.
Hı hı. Süpermiş. Hocam önümüze bu kılık kıyafet ve gerekli bütün alet edevatı serdik. Çünkü niye? Ben şunu soracağım size. Siz de dediniz ki gösteririz daha iyi olur. Eskrime hiç yapmamış birisi, ufak beş altı yedi yaşında ama ailesiyle birlikte geldi size. Ne almalılar? Kıyafetlerin adı ne? Kılıç e, e, özel bir ismi var mı? Eldiven görüyorum burada, çorap, her şeyi koymuşsunuz maşallah.
Hı hı.
Anlatırsanız sevinirim.
Ben on, evet, onları tanıtmadan önce e, kulübümüze gelen herhangi bir sporcu, bu yetişkin de olabilir, yeni başlamak isteyen küçük yaş grubunda bir çocuk da olabilir.
Hı hı.
Biz ilk etapta hiçbir sporcuya, hiçbir aday sporcuya malzeme aldırmıyoruz. Onlara daha çok e, kulübümüz içerisinde bulunan malzemeleri kullandırıyoruz belli bir deneme sürecinde.
Süper.
E, pandemi öncesinde bu daha rahattı. Ama şimdi pandemi zamanında da yine ayırdığımız, dezenfekte ettiğimiz ve temizleyip kaldırdığımız malzemeler var.
Aa, doğru. Hı hı.
Bu dönemde eskrime başlatmak isteyen insanlar olduğunda ya da başlamak isteyen yetişkinler olduğunda daha öncesinden hazırladığımız, paketlediğimiz ürünleri kendilerine deneme amaçlı veriyoruz.
Veriyorsun. Hı hı.
Eğer onlar gönül verirse ve bunu devam ettirdiklerine inanırlarsa birkaç ay sonra zaten bunun kararını vermiş oluyorlar.
Hı hı.
O zaman da onları bu malzemelerin tedariğini sağlama konusunda da yardımcı olup malzemelerini edindiriyoruz.
Nereden alabiliyorlar?
Ee, İstanbul'da ve Ankara'da bu malzemelerin satıldığı eskrim shopları bulunmakta.
Hı hı.
Ee, oradan tedarik ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında yurt dışından getirtebiliyoruz. Çünkü euro ve doların bu kadar arttığı dönemde bu ürünlerin hepsi de ithal ürünler.
Hı hı. Hı. Evet, doğru. Evet.
Doğal olarak onların da malzeme fiyatları arttı. En uygun şekilde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hatta elimizde olan malzemeleri de uzun bir sürede kullandırdığımız çocuklarımız oluyor. Hani ilk etapta buna bütçe ayıramazlarsa dahi.
Hı hı.
E, eskrim yapmak için e, bir sporcunun ihtiyacı olan en önemli şey tabii doğal olarak az sonra deneyeceksiniz ve göreceksiniz eskrim kılıcı.
Kılıç. Hı hı.
Biz buna eskrimde üç farklı kılıç var. Epe, flöre ve kılıç. Biz kulüp olarak bu silahı kullanıyoruz.
Hı hı.
Epe.
Epe.
Epe branşını yapıyoruz.
Hı hı.
Epe kılıcımız yedi yüz elli gram ağırlığında.
Hı hı. Hafifmiş hocam. Ben daha ağır diye düşünmüşümdür hep. Tabii televizyondan gördüğüm için.
Aslında üç silahtan en ağırı bu. Flöre ve kılıç beş yüzer gram.
Öyle mi?
Bu yedi yüz elli gram.
Hı.
E, içerisinden bir tel geçmekte.
Hı hı.
Ucunda da bir düğme bulunmakta. Biz eskrim müsabakalarını bir elektronik devreye bağlanarak oynuyoruz ki hangi sporcunun kime sayı yaptığını o devre bize işaret ediyor.
Hı, biraz önce gördüm.
O yüzden e, sporcular bu kılıcı ellerini korumak için eldiveni, e, baş kısmını koruyucu maskeyi,
Hı hı. Eldiven. Hı hı.
E, sağ, sağla, sağlak solak muhabbetine öyle mi?
Eskrim ceketi fark ediyor. Tabii tabii.
Hı.
Bu sağ elini kullanan bir sporcu için, sol eli kullanıyorsa ona göre ayarlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eskrim kıyafeti, eskrim pantolonu ve bayan sporcular için de göğüs bölgesini koruyucu bir koruma mevcut.
Evet. Hı hı. Ee, aynen, aynen. Şey, e, darbeye karşı iyi düşünülmüş. Ee, peki hocam kaç yaş grubunu çalıştırıyorsunuz genelde burada? Yani bütün herkesin herkesin yaşına göre kıyafet var mı?
Var.
Çünkü ben e, Instagram hesapları var arkadaşlar, aşağıya link bırakacağım. Ufaklıkları da çalıştırıyorsunuz.
Tabii tabii.
Çok tatlılar.
Ee, bizim şu an kulübümüzde yaklaşık otuz beş sporcu bulunmakta.
Hı hı.
Bu sayı bazen kırk kırk beşe kadar da çıkabiliyor, bazen daha da aşağı inebiliyor.
Hı hı.
Çünkü e, biz kulüp olarak çok fazla sporcuya hitap edelim, yüzden fazla sporcumuz olması yerine daha çok e, başarıya ulaşabileceğimiz, hani bu gönül, bu yola gönül vermiş insanlarla uzun yıllar beraberlik yapıyoruz.
Evet.
Yani bize gelen sekiz yaşında bir çocukla belki üniversiteye kadar yıllarca beraber olabiliyoruz. E, doğal olarak da bir aile ortamı içerisinde çalışmalar sürüyor burada. E, şu an en küçük sporcumuz iki bin on dört doğumlu kulüpte. En büyük sporcumuz da bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu.
Hı hı.
Bunun dışında da deneyen, dışarıdan gelen yetişkin sporcularımız da var. kırk yaş üstü olanlar da var. E, elli yaş yakınında olanlar da var. Onlarla da ayrı hobi eskrimi yapıyoruz.
Hı hı.
E,
Cinsiyet ayrımcılığı yapmayacağım ama hocam dışarıda kupaları gördüm. Genelde erkekler mi almışlar ne?
bizim son dört yılda erkek takımlarımız çok başarılı oldu. Onlar son beş yılda dört Türkiye şampiyonluğu aldı. E, kız takımlarımızın da ondan önceki jenerasyonda aslında da hep kızlarımız başarılı oldu. Bizde ilginç bir yapısı var kulüpte.
Hı hı.
Mesela bizde beş ayrı kategori bulunmakta. on yaş altı, on iki yaş altı, on dört, on yedi, yirmi diye gidiyor.
Hı hı. Çok tatlı ya.
Ve her biri, bazı gruplar erkek fazla, bazı gruplar kız.
Hı hı.
Ama ortalamaya baktığınızda hep yüzde elli elli gibi oluyorlar.
Anladım.
Hangi jenerasyon daha başarıya odaklı olursa da kupayı da getirebiliyor kulübümüze.
Hı hı. Ya e, bir sene içerisinde de bayağı gidiyorsunuz değil mi? Onlar sayesinde şehir dışına, yurt dışına.
Evet, yani biz nasıl oluyor? Sene içerisinde yaklaşık en az yirmi turnuvaya katılıyoruz. Bunun yaklaşık on iki on üç tanesi yurt içindeki organizasyonlar oluyor.
Ve boş dönmüyorsunuz hiçbir şekilde.
Birçoğunda da öğrencilerimiz madalya alıyorlar ve kulübümüzü de onur ediyorlar. Yaklaşık biz iki bin on üçten beri bu çatı altındayız. Aşağı yukarı üç yüze yakın sporcu, üç yüze yakın madalya kazandı bizim sporcularımız bireysel anlamda.
Hı hı.
otuza yakın da takım kupası kazandılar.
Süper.
Başarılı bir kulüp olduk.
Peki izleyicilerime öneriniz varsa, eskrimle ilgilenmek istiyorlarsa, yaşları küçükse neler önerirsiniz? Ben bunu son soru hep soruyorum antrenörlerimize.
Ben öncelikle velilerin sadece eskrime özel değil, çocuklarına spor yaptırmasını bir eğitmen olarak tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bu eskrimde olabilir, basketbolda olabilir, diğer branşlarda olabilir.
Evet. Hı hı.
Kendilerine tavsiyem küçük yaşlardan itibaren birkaç sporu denesinler, çocuğun mutlu olduğu ve sağlıklı bilgi alabilecekleri antrenörlerle de olurlarsa onlar daha iyi yönlendirilebilirler.
Hı hı. Tabii.
Hani biz şunu her zaman söylüyoruz, hani Çocuk hobi olarak da gelse, performans sporcusu olabilecek yeteneğe sahip de olsa bunu dürüstçe aileye ifade ediyoruz.
Hı hı.
Hani bizim gidebileceğimiz nokta bu ama belki bunun yeteneği başka bir alanda da olabilir.
Hı. Çok güzel, çok güzel.
Hani bu şekilde onları yönlendirebilecek olan yerlerde de denesinler sporu. Eğer eskrim denemek isterlerse de bizim kapımız her zaman açık. Biz ilk etapta gelen hiçbir sporcudan herhangi bir ücret de almıyoruz.
Aa, çok tatlı.
Onlara deneme derslerini ücretsiz veriyoruz.
<laughs> Ve o sırada da karar veriyorsunuz.
Karar veriyorlar, biz de karar veriyoruz.
Olur, olmaz.
Biz uyum sağlayabilecek miyiz?
Hı hı.
Veliler bizi sevip uyum sağlayabilecekler mi? Ondan sonra da zaten bir yola girdiğimizde çocuk başlamış oluyor.
Süper. Peki hocam çok sağ olun. Bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok da faydalı bilgiler öğrendik inşallah. Değil mi arkadaşlar? Siz de dinlediniz. Ee, ben ısınacağım çünkü hocam öyle dedi. Bir beş on dakika ısınmam gerekiyormuş. Sonrasında da başlayacağız.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz sonra.